Hepinize tekrardan merhabalar. Nasılsınız? Görüşmeyeli iyi misiniz? Bugün Minecraft nasıl yapılır serimin yeni bir videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videomda karşımda görmüş olduğunuz tam otomatik tavuk eti farmını nasıl yapacağımı göstereceğim sizlere. E, malzemelerimiz e, herhangi bir halı, huni, herhangi bir blok, fırlatıcı, sandık, kızıltaş karşılaştırıcı, kızıltaş tozu, gözlemci. E, siz tavuk getirerek e, yapabilirsiniz. Ben direkt tavuğu yanıma çağıracağım. E, herhangi bir basamak ve cam. İlk önce e, nereye depolay de, nereye depolayacağımızı seçip oraya bir adet sandık koymalıyız. Sandık koyduktan sonra arkasına sandığa bakacak şekilde huni koymalıyız. Huniyi koyduktan sonra ise buraya bir adet herhangi bir blok, ben güzel gözüksün diye düzgün taşla yapacağım. Ee, buraya da herhangi bir blok. Bundan sonra şuraya bir adet fırlatıcı, üstüne de bir adet fırlatıcı. Bunu da yaptıktan sonra ise e, şu aşağı taraftaki fırlatıcıya bakacak şekilde bir adet huni, huni koyduktan sonra huninin üstüne bir adet halı, herhangi bir renk olabilir. E, halıyı koyduktan sonra şuraya herhangi bir blok. E, bundan sonra ise kızıltaş karşılaştırıcı. Bu kızıltaş karşılaştırıcıyı açacağız. Şurada açmayı unutmuşum. Ha. E, bundan sonra ise bir tane observer koyacağız. Yani gözlemci. Pardon. E, şöyle bir tane gözlemci koyduktan sonra ise şuradan cam alayım. Şu şekilde şuraları kapatacağız. İkişer blok kapatın. Buraya çünkü e, tavuklarımızı koyacağız. E, kaçmasınlar. E, ben direkt çağırma yumurtasıyla çağıracağım. Siz kendiniz e, Survivor oynarken yanınıza getirebilirsiniz. Şu şekilde e, bir, iki, üç, üç, dört, beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Gördüğünüz gibi yirmi beşten sonra e, koyduğumuz tavuklar hemen ölmeye ölüyor. E, şu şekilde şuraya bir adet şunun bulunduğu bölgeye e, birer daha, daha doğrusu sadece buraya bir tane daha çıkacağız. Bundan sonra bir adet gözlemci koyacağız. Gözlemciyi koyduktan sonra burayı kırabiliriz. Ee, yok pardon, gözlemciyi e, bir aşağısına koyacağız.
Böyle değil. Şu şekilde gözlemcinin e, şurada görmüş olduğunuz gibi e, farmın ön tarafına doğru baktığından emin olun, yoksa sistemimiz büyük ihtimal çalışmaz. Buralarla işimiz kalmadı. Buraları kırabiliriz. E, bir adet kızıltaş e, tozunu bu görmüş olduğunuz yere koyuyoruz. Bunun içine bir adet lav, onu almayı unutmuşum. Lav kovasını alıyoruz. Bunun ortasına koyuyoruz. Siz herhangi bir yerine de koyabilirsiniz. Bundan sonra ise e, şuraya bir adet basamak. Basamağın kenarlarını da doldurun. E, buraya gelecek tavuklar kaçmasın. Şu şekilde e, bir tane de buraya koyduk. Tamam. Farmımız bu kadar basit bir farm. Size Survivor'da bunu yapabilirsiniz. Kısaca şöyle çalışıyor. Ee, bu tavuklar yumurtladıkça buradaki huni yardımıyla yumurtalar buradaki fırlatıcıya gelecek. Ee, buradaki observer'lar o fırlatıcıyı daima çalıştıracak. Yani içine bir şey geldiği an direkt fırlatılacak. Şurada gördüğünüz gibi fırlatılmış birkaç tane. Bunlar fırlatılacak. Fırlatıldıktan sonra e, şuradan şöyle göstereyim. Ee, bu sistem kendisi otomatik olarak bunların büyüdüklerini algılayıp şuradaki lavı dışarıya bırakacak. Şu şekilde. Bununla lav dışarıya bırakıldığı zaman bu büyükler yanacak ve buraya etleri gelecek. Ee, küçükler yanmıyor çünkü e, burası tam blok değil. Tam blok olmadığı için e, lav buraya düşemiyor. Lav düşemiyor. E, tavukların da, yavru tavukların da kapladığı alan yarım blok olduğu için burada normal bir şekilde bulabil-, e, durabiliyorlar. Bunlar büyüdükleri andan itibaren şuraya e, lavda yanmaya başlayacaklar. E, lavda yanmaya başladıktan sonra da e, sizin etleriniz lavda yanarak e, geldiği için e, pişmiş bir şekilde olacak. Bu da sizin Survivor'da büyük bir şekilde e, yemek ihtiyacınızı karşılayacak. Evet, bu videomuz da buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoma da like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Ee, yapmamı istediğim farla, farmları, yapıları bana da yorumlar kısmından belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.